Çok mu iyiyim? Bu kadar. Ananı sikeyim.
Mert. Q.
Ananı
Güçlü abi, çok aşırı.
Lan bütün itemlerim satıldı adam yüzünden.
Ne oldu ne?
Nasıl geliyor?
Nasıl oldu oğlum bu? Ne anlatıyor? Görev eşyası oldu.
Lan ne?
Hareket edeyim be ananın amını sikeyim.
Ya Emre. Elini ayağına sokayım ya. Arkadaşının şeyini mi alıyorsun?
Aha.
Dümen seni.
Ne?
Ne? Ne? Ne?
Öldüm ben.
Ama senin kızı iyi bilir. Ferragamo Chanel Casablanca.
Rastgele bir prizmatik eklenti kazanırsın. Bam. Teknik sağlam mı? Ultin mühürlenir mi?
Oo. <laughs> Aldı amına koyayım. Aldı bir de ya. Ananı sik. Oğlum okusaydın lan.